Merhabalar, Arıza 26. bölümde olacakları incelediğimiz yeni videomuzda sizlerleyiz. Arıza'da bazı olaylar durağanlaştı, çok güçlü rakipleri çıktı derken bu bölümle Arıza'da aksiyonun tavan yaptığını ve bir süredir incelediğimiz, izlediğimiz hikayenin de çözümlenmeye başladığını gördük. Bergüzar Hanım, Burak ve Murat bana emanet dediğinde Mithat babalarının emaneti mi deyince Bergüzar sessiz kaldı. Demek ki daha önceden söylediğimiz gibi Burak ve Murat'ın annesi ihtiyarın çok yakını, hatta kız kardeşiydi. Bu bölümde artık Ali Rıza'nın babasının mezarında bulunmadığını ve Balaban'ın herkese Mehmet Emin Altaylı hakkında başka başka şeyler söylediğini duyduk. Dizinin en başından da söylediğimiz gibi artık onun yaşadığı çok açık. Şimdi de gelelim Balaban'ın şu dayısına. Bildiğiniz gibi Balaban önceki bölümlerde Burak'ın yanında bir de arkamda kimsenin olmadığını öğrenseler demiş ve pot kırmıştı. Ama aslında Balaban burada kendi öz ailesinden kimse olmadığını bahsediyordu. Çünkü bu bölümde ihtiyardan Mehmet Emin'in aslında basit bir tetikçi olduğunu ve Batakçı Selim'den de Balaban'ı yetiştiren kişinin Mehmet Emin olduğunu öğrendik. Yani aslında Balaban'ın dayısı ve Mehmet Emin arasında bir bağlantı var. Yani geçmiş zamanda Balaban'ın dayısı Mehmet Emin'i Balaban'ı yetiştirmesi için görevlendirmiş olabilir. Hatta dayısını ihtiyar ve Haşmet Aga ezip geçtikten sonra Balaban'ı Mehmet Emin yanına alıp onu yetiştirmiş de olabilir. Burada Balaban'ın dayısının Mehmet Emin olma ihtimalini de göz ardı etmemek lazım. Fakat ihtiyardan duyduğumuz kadarıyla Mehmet Emin bu kadar büyük biri değildi ve sonuçta başka birinin tetikçisiydi. İşte bizim için önemli olan kişi işte Mehmet Emin'in hizmet ettiği bu adam. En sonunda Bergüzar Hanım Rukiye Hanım'a Arıza'nın annesinin kendisi olduğunu söyledi. Tabi bu sırada Haşmet'e de saldırı düzenlendi. Bu kadar büyük bir başkaldırı varken ihtiyar Ali Rıza'ya gidip de ben senin annenim diyemez. O sebeple ilk önce bu savaşın bitmesini beklememiz gerekecek. Ancak bu savaşın sonunda beklenildiği gibi kaybeden kişi Balaban olmayacak. Kaybeden kişi Mithat olacak. Çünkü Murat ve Burak'ın özel hallerinden dolayı ihtiyarın onlara bir şey yapacağını zannetmiyorum. Peki siz bu konular hakkında neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bu hafta içinde yine dizideki detayları birleştirdiğimiz yeni bir videoyla daha sizlerle birlikte olacağız. Sizler de kafanıza takılanları bizlere yazabilirsiniz. Videomuzun burada sonuna geldik. Merakta kalmayın, takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.